Evliliğin başlayış durumu, yani Necla Hanım'ın evlenmesi, beyefendinin yaş, ilişkiler falan şu ortaya çıkıyor. Yüz baskın bir başlangıç var. Yani bu insanların birbirini insan insana tanıyıp can cana bir ilişki kurmadan ziyade gelenek ve göreneklerimiz içerisinde bir kız isteniyor ve uygun bir erkekle. Şimdi bu beyefendi de bildiği çerçeve içerisinde bir koca ilişkisi kuruyor. Kiminle? Karısıyla. Koca ne yapmalı konusunda etrafında gördüğü var. Şimdi koca ne yapmalı? Şimdi Türkiye'de koca güler yüzlü olursa anası babası ne der bu kocaya? Kocanın anası babası ne der? Ne lan? Ne bu hali? Der. Bir çekingenliği var. İkincisi, bu küçük genç kızını dövmeyen dizini döver. Herhalde genç karısını dövmeyen de dizini döver anlayışı var. Ondan dolayı adam güçlü olduğunu ve sürekli bu ailede gücün kendisinde olduğunu sevgiyle değil korkutarak, uzaklaştırarak yapma durumunda. Öyle bir toplumda yaşıyoruz ki Melek Hanım, ben seminer vermeye girdiğim zaman şirketin sahibini, genel müdürünü yüzündeki asıklıktan anlıyorum.
Anlıyorsunuz değil mi?
Yani böyle bakıyorum. Ben genel müdürüm diyor. Onu anla diyor. Farkında değil ve neden buna ihtiyaç duyuyor? Aynı şeyden dolayı. Şimdi ondan dolayı şunu söylemek istiyorum Necla Hanım. Kocanın kişiliğiyle ilgili bir şey değil bu. Toplumla ilgili bir şey. Şimdi böyle bir dans başlamış vaziyette. Ve adam farkında değil. Ve şimdi kendiyle ilgili durumlara gidip anasına babasına açıyor, o ortam açıyor. Neden? Çünkü onlarla can cana evlat ilişkisi var. Yani gücünü kaybetme durumu falan yok, o tanımlanmış durumda. Ama gelip sana açacak olursa zayıflığını gösterecek korkusu var ve farkında bile değil bunun.
Hı hı. Hı hı.
O zaman ne oluyor Necla Hanım'a? Bir yalnızlık duygusu başlıyor. Önce üzülüyordu, şimdi kızıyorum diyor ve çok haklı. Ben bunu hak edecek bir şey yapmadım diyor. Allah beni kadın olarak yaratmış ve elimden geleni yapıyorum ve ben bunu bir yuva olarak görmek istiyorum. Böyle bir aile şirketi olarak görmek istemiyorum. Karı ve herif yolculuğu içerisinde olmak istemiyorum.
Can cana bir yolculuk içinde olmak istiyorum. Benim Necla Hanım'a önerim bu konuda lütfen bir, kendi duygu ve düşüncelerini günlük olarak yazmaya başlasın. Bu çok önemli. Böylelikle onu bir ifade etmiş olmanın şeyi var. Ondan sonra dışarıya bakıyorsun falan, bir olgunlaşma süreci oluyor. İkincisi, belki şimdi her ay zor olur ama <laughs> 3 ayda bir kocana suçlamadan ama kendi iç dünyanı paylaştığın mektuplar yazmaya başla. Bu mektuplarda sen yani senin hayatında onun yeri ne, onu anlatmaya başla. Ayrıca şunu da lütfen ifade et o mektuplarda. Bu çocukla baba ilişkisinde çocuğun üzerine gittikçe muhtemelen o kendi babasının kendisine yaptığının aynısını yapıyor. Bunun doğru yol olmadığını, çünkü Doğan Cuceloğlu diye bir amcanın Başarıya Götüren Aile diye bir kitabı var.
Ay.
Eğer bırakırsan ve lütfen senin kocayın, çocukların ve senin ismini de bırakırsan orada ben bu kitabı imzalayıp sana göndereceğim. Ve beyefendiden de rica ediyorum, beraber okuyun lütfen. Çok önemli. Bakın bu erkeklerimiz kötü insanlar değiller. Bilmiyor.
Yönlendirilmeleri lazım.
Bilmiyor, farkına varması lazım. Farkına vardıkça da o erkeğin içine gireceği bir durum var. Bazen ilk tepki kendi annesine babasına müthiş öfkeleniyor. Beni niye böyle yetiştirdiniz diye. Fakat onu da söylemek lazım. Öfkelenmeyin. Daha iyisini bilmiyordu ki. Onu yetiştirenler de bilmiyordu. Böyle nesilden nesile giden bir öğrenilmiş cehaletimiz var. Bu öğrenilmiş cehalet benim ülkemin baş belası.
Hmm. Maalesef hocam.
Bilimsel bilgiler yerine nesilden nesile aktarılmış bir cehaletimiz var ve bir bilim adamı olarak elimden geldiği kadar aile konusunda, çocuk yetiştirme konusunda bu öğrenilmiş cehaletin karşısına çıkıp bir şeyler vermeye çalışıyorum.
Maalesef. Maalesef.
Bu imkanı da ben yeniden bu programda bulduğumdan dolayı çok mutluyum. Kendi internet sitemde bunu anlatmaya çalışıyorum.
İyi ki varsınız hocam.
Yani Necla Hanım'ın sorunu